O zaman makyöz arkadaşları bekleme odasına doğru alıyorum hemen. Sizler bekleme odasına doğru yola çıkmışken kuaför arkadaşların bir saatlik süresini başlatıyorum.
Kolay gelsin.
Ve beş, dört, üç, iki, bir süreniz başladı.
Ferit Bey, beraber mi yapacaksın saçı?
Evet.
Evet, beraber karar vereceğiz, beraber yapacağız. Sakıncası mı var?
Yok, benim rahatsızlığımdan değil Ferit Bey.
Yani herkes işine baksın. Aynı anda iki işi yapamıyor. Bir beş dakika müsaade edin.
Hareketlere bakar mısın?
Lütfen.
Önce sen modelinle bir iletişim kur. Bak modelin müzik dinliyor, seni duymuyor.
Ya artık duymak istemiyorum yani, anlatabiliyor muyum? Artık
anladınız Ferit'i, dakika bir gol bir anladınız. Sen burada profesyonel olmadığı için modelin sana istediğini yaptırıyor şu an. Seni kukla gibi oynatıyor.
Benim şansıma sarı saç ve...
Sevdiniz mi saçımı?
Sevmedim aslında açık konuşmak gerekirse. Kaynak saçı hiç sevmiyorum çünkü bugün de boşnak saçı geldi şansımıza.
Evet, ben de toplu saçları hiç beğenmiyorum. Kendime de yakıştırmıyorum açık konuşmak gerekirse.
Evet, yüzünün uzun biraz ama çok güzel modeller olabilir.
Evet.
Önde bir basıklık yapacağız. Eğer kabarıklık yaparsak da arka plana atacağız ve enseye eğeceğiz ki yüzüne yakışsın.
Şimdi o ona gitsin. Şimdi ben bir de şöyle bir şey Ben şimdi...
Çünkü bak şöyle. Mesela yüzün sivri ya, mesela şurayı böyle iyice yükselttiğimde.
evet. O olmaz. Şimdi şöyle dediğiniz gibi ortadan iki ayırırız.
Orta olur, yan olur, fark etmez.
fakat topuzu...
O, orası çok önemli değil.
Benim bir yerim var topuzda. Eğer o yeri olursa sevinirim.
evet. Neresi?
Tam şurası. Şu bölüm.
Orası.
Tam burayı.
Orada ne yapıyorsun mesela? At kuyruğu falan mı yapıyorsun?
Hayır, topuzu oradan istiyorum.
Neden peki?
Tam buradan.
Önleri tamamen toplayacak mısın yoksa biraz daha salaş bir şey mi yapacaksın?
Ben önlerini geriye doğru hafif, bu günümüzde görmüşsünüz. Buralar çizgi çizgi oluyor.
Evet.
O şekilde düşünüyorum. Çok az yanlardan biraz doğal bir şekilde bırakabiliriz şuralardan.
evet.
Çünkü yüzün uzun ya. Yüzünü çok şey yapmak istemiyorum. Buralardan bıraktığımız parçayla tamamlasın yüzünü.
Tamam.
Ben boşnak olduğum için az çok bunları biliyorum. Ee, senin yüz şekline girecek bir topuz yapacağım. Ee, tabii biraz abartılı oluyor. Şimdi senin e, bilmiyorum daha önce yaptırdın mı boşnak topuzu?
Beni kuş yuvası etme.
E, biraz öyle olacak. evet.
Ama kuş yuvası edecek beni.
evet, Biraz öyle olacak maalesef. Boşnağım ama ilk defa boşnak topuzu yapacağım.
Yani yandık desene.
Yandık aynen. <laughs>
Ba, ba şimdiden bir daralma geldi biliyor musun? Bir daraldım ben böyle.
Nasıl?
Bir daraldım, daraldım.
Daraldın mı?
Tabii tabii.
Ay daralma yavrum, niye daralıyorsun şimdi?
Daral,
Bak çok güzel bir saç yapacağım sana, inan yani.
Ama işte bir de benim sıkıntılarım var. Şimdi ben öyle her, çok da oturamıyorum. Ortada buluşalım.
e kalk o zaman bir, hemen bir tur at gel. Bir şöyle bir turunu at.
Hazırlan.
Kaç dakika oturacağım?
Bir fön çekeriz, tekrar bir daha kalkarsın.
Ha, öyle bir şeyler yapalım.
Yaparız, sıkıntı yok, merak etme.
Sana bir şey diyeyim mi?
Efendim?
Beni memnun et, edeyim seni memnun.
Tamam, inşallah.
Ha, memnun et beni, Ben sana bir sürü güzel puanlar veririm.
Tamam. Tamam, inşallah.
Ama beni memnun etmediğin halde o puanları var ya.
Eyvah eyvah.
Sıfır da veririm, bir de veririm, haberin olsun.
Tamam. Sen vermeyesin diye biz de güzel şeyler yapalım.
Sizde elektriğimiz tuttu.
Evet.
İnşallah Can Bey'le de tutar.
Bu arada şeyinizi hiç sevemedim. Partnerinizi siz yeni mi tanıştınız?
Emina. Yok, eskiden.
Eskiden beri.
Aynen.
E, ne kadar eğitim aldın sen?
Ne kadar eğitim aldım?
Hmm, ne kadar eğitim aldın?
Vallahi on dokuz yıldır bu işi yapıyorum.
on dokuz yıldır. e, eğitim, eğitim.
Öyle söyleyeyim ben sana.
Diploman ne kadar? Onu de bana. Diploman önemli. Şimdi iki saç kesmekle kuaför oldum ben.
Diploma üç sene. üç sene falan oldu.
o, O, o da ben anlamam. Öyle iki saç kesmekle ben kuaför oldum. Öyle anlamam ben.
üç sene.
Üç sene.
Daha sonra tekrar e, kalfalık eğitimleri, sonra ustalık.
yine korkacağım bir şey çıktı. yine... Hmm.
Daha ince bir maşa mı kullanacaksın?
Saçın düşüyor biraz. Dalgası biraz daha yoğun olsun. Zaten doğal bir maşa yapacağım ama dalgası yoğun olsun.
Yani bir taşla iki kuş vurabilirim. Hem güzel olup hem de bir de e, eş bulabilirsem ne mutlu, ne ala.
Olabilir, niye olmasın?
Hayat bu sürprizlerle dolu.
Aynen.
Ama her şey sana bağlı.
Bana değil, her şey Allah'a bağlı.
Ya Allah'a bağlı, sen de burada vesile olacaksın ama işte.
Tabii ki.
Benim yüz şeklime göre, işte kaş yapıma göre hani hangi saçı kullanmalıyım? Yani Kesim olarak.
renk olarak mı, kesim olarak? Aslında sana var ya, kısa kesim çok güzel olur. Çok kısa olmadan. Boyun dekolten çok güzel. Boyun mesafen uzun.
Hı hı.
Göz rengin, yüz tipin uzun.
Ben yeni yarışmacıları çok seviyorum geldiği zaman. Niye biliyor musunuz?
Hmm.
Yeni şeyler görmek isterim.
Öyle mi?
Evet.
O zaman benden öğreneceğiniz o kadar çok şey var ki.
Gerçekten.
Kesinlikle. İnanın.
Ben çok isterim gerçekten. Bir şeyler gösterin de ben de takdir edeyim sizi.
Evet.
Hem öğreneyim hem paylaşalım.
E, süper o zaman.
Ben açık bir insanım.
Seda.
Efendim Can.
Bu hafta New York'taydım. Dediğim gibi e, Manhattan'da bir kadın gördüm.
Evet.
Tam böyle göz göze geldiğimiz zaman seni hayal ettim ve hani gerçekten sana çok benziyordu ve ilk uçakla tekrar seni görmek için Türkiye'ye geldim. Ve seni görmek benim için nefes, soluk, hayat, benim için her şeysin.
Bunun bir sebebi olmalı bence.
Bunun sebebini ben de bulamadım ama inanılmaz bir pozitif enerji alıyorum senden. Bunu bilemeyeceğim yani ama bu yarışmadan gitmeni istemiyorum.
Ya şimdi sen böyle düşünüyorsun diye ne yapmam gerekiyor benim?
Sadece iyi makyaj yap ve burada kal.
Ben zaten iyi makyaj yapıyorum.
Daha iyi yap.
Daha iyisini de yapıyorum.
Beni kazan.
Seni kazanayım mı? Ya ben böyle bir şey düşünmüyorum.
Bu arada bu koku inanılmaz kokuyorsun. Yani kokun her yerden geliyor burnuma. Oh diyorum.
Can, duygularımız kesinlikle karşılıklı değil. Söyleyeyim sana da.
Ben duygularımı söyledim. Yani ben yeşil ışık yakmadım.
Teşekkür ederim.
Ben kırmızı ışıkta bekliyorum.
Tam senin için aynılarını düşünmüyorum Can maalesef.
Nasıl istersen.
Üzgünüm.
Nasıl istersen. Nasıl istersen. Bu arada çiçeği alabilir miyim? Bu çiçek sizin de. Lütfen.
Teşekkür ederim. Sadece bu sefer de sana vermek istiyorum.
O sizde kalsın. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet sevgili modeller, zaten biliyorsunuzdur ama ben yine hatırlatayım. Artık aynalarla vedalaşma zamanı geldi. O yüzden son bir kez daha aynalara bakabilirsiniz ama hemen akabinde lütfen yanınızda bulunan çekmecelere artık aynaları kaldırın. Çünkü bundan sonrası artık sizin için sürpriz olacak.
Ayna kırılmasın, dikkat et Seda.
Teşekkür ederim.
Aynalara hoşça kal. Bana güvenebilirsiniz. Gerek yok zaten ayna. Ben aynanızım.
Aynam da gitti.
Tamam.
Ben nereden bakacağım?
Sen bana güven yeter.
Ondan korkarım ya. Boşnak saçı hiç etmemiş.
Korkma. Sadece bana güvenmeni istiyorum.
Boşnak saçı hiç etmemiş diye bana güven.
Evet.
Bitti mi?
Dur dur hayır hayır bitmedi. Az kaldı, sabır et. Sabırlı ol lütfen. Atma geri, atma geri, işimi uzatıyorsun.
Pardon. Pardon.
Kapalı olanlardan mı, açık olanlardan mı?
Ramazan Bey.
Anca taklit edersin beni hayatım sen.
Kim o?
Ferit.
Ferit Bey Kıvırcık.
Düelloya çıktı, yenildi. Garibim. Hep taklit eder beni. Ne yapsın?
Ha onun içine ne var?
Hı?
Ha onun içine ne var?
Bunu daha önce herhalde bu...
Ha onu kafana mı sürdün?
Yok hayır, onu ben kafana sürmedim, merak etme.
Ha, hangisini sürdün?
Onunla yapmadım.
O, onu etme çünkü içine saç var ha, haberin olsun.
Onunla yapmadım, aynen.
İçine saç var, ben öyle ben kötü olurum öyle.
Merak etme. Onunla.
İçine saç öyle görüyor, görüyorum yani içine saç öyle ben kötü olurum.
Evet evet. Onunla yapmadım.
Onu etme öyle.
Tamam.
Benim için çünkü titizlik önemlidir. O titizliği, o titizliği vereceksin bana.
Kesinlikle. Tamam.
Ha, onu bir konuşalım da başta.
Ay.
Hop pardon. Tamam tamam sıkıntı yok. Alayım ben biraz acele. Ona bir işim yok. Pense alayım.
Kafamıza tarak yiyoruz.
Evet. Hadi bir tur kalk istersen ayağa.
Çalışıyor musun, evde misin?
Ben mi? Kendi iş yerim var.
Oo, kendi iş yeri açmıyor.
Evet evet evet.
Oo, benim kuaförümün kendi iş yeri var. Sizin de var mı?
Ne?
Heh,
Ne var?
Benim kuaförümün kendi iş yeri var. Sizin de var mı?
Hacı olmam mı?
Yani siz de kendi çapınıza,
Olman nasıl o?
Kendi işleri olması bir başarı mı?
kendi çapınıza
Değil tabii. Kendisi çalışan olduğu için.
Onun, onun kendi iş yerinde bir ayda kazandığı parayı ben on beş günde kazanıyorum.
ufak bir ufak ufak bir adım atmak da bir başarıdır.
Ne oluyormuş acaba kendi iş yeri olunca merak ediyorum.
E yani herkes neticede şu an burada. Herkesin işleri olabilir ama herkesin oturduğu konum belli yani. Anlam veremedim.
Ufak atsın da civcivler yesin. O diyor ki bir günde on yedi gelin saçı tarıyormuş. Ulusal kanalda olduğumuz haberi farkında değil. Luna Park'ta arkadaşına sallıyor sanıyor. Ya arkadaş her bir gelin bir saat sürse on yedi saat. Sen kadın ne zaman gidecek düğüne, ne zaman gelecek? İşte sallıyor. Ustası da öyleydi. elli tane saç kesiyormuş. Ya yarım saatte bir tane saç kessen kırk sekiz saat, yirmi dört saat full saç kesmen lazım.
Aynı zamanda da bakalım. Ne arıyoruz şimdi?
Tamam mı? Tokaları falan hazırlıyorum ya.
Ferit Bey, beraber mi yapacaksın saçı?
Hı. Evet.
Evet, beraber karar vereceğiz, beraber yapacağız.
Mo, mo, modelin, modelin saçına ne, ta- ne takacağını mı
Sakıncası mı var?
O oturamıyormuş.
söylüyorsun?
Ben oturamıyorum, ayakta duruyorum. Rahatsız olduysanız oturabilirim.
Yok, benim rahatsızlığımdan değil. Ferit Bey çok heyecanlı görünüyor.
Ay yani herkes işine baksın. Biz aramızda böyle anlaştık. O da bakalım anlaşabileceğiz mi? O da ayrı bir konu.
Anlaşırız anlaşırız.
Anlaşmaya çalışacağız.
Bak ben rahatlattım seni.
Ha, teşekkürler.
O asistan, onu şey yapmayacaksın. Asistan olduğu için pek şey yapma.
Pek de asistan gibi konuşmuyor ama neyse.
Ha işte böyle bir de şey gibi konuşuyor.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.